Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu, CİMER'e şikayet edildim birçok kez. E, gerçekten seni şikayet ederiz. Birkaç da bana tehdit etmeye başladılar. Hani gerçekten artık bir yerden sonra insan şu soruyu soruyor. Mesela Turhan Dursun olayı vardı aynı. E sonunda böyle mi olacak? İşte hedef mi göstereceksiniz beni? Sırf İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum. İslam ülkelerine ait hissetmiyorum. İslam ülkeleri bana uygun değil. E, ateist ülkelerde yaşamak istiyorum. Bunları söylediğim için eğer ben şikayet ediliyorsam bu ülkede bir zulüm vardır. Eğer ben orada Ahmet Minguzzi gibi geçen ölen, e, diğer İstanbul'da ölen, vefat eden bir şekilde çeteler tarafından öldürülen çocuk için bile konuştuğum zaman, orman yangınları için konuştuğum zaman, halkın biraz daha sefalet içinde, insanların evlerine ekmek götüremediğini konuştuğum zaman eğer suçluysam, suçlu olmayı kabul ediyorum. Ben burada insanlar adına, daha insanlar daha iyi bir hayat yaşasın, Türk halkı daha iyi yerlere gelsin diye Türkiye'yi eleştiriyorsam, daha iyi olmasını istiyorsam ve ben bundan suçlu oluyorsam suçluluğumu kabul ediyorum. Sırf İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum. Bu bir hakaret değil. Ateist ülkelerde yaşamak istiyorum. Bu senin dinine de bir hakaret değil. Ben Müslüman olmayan ülkelerde yaşamak istiyorum. Müslüman olmayan ülkelerde yaşamaya benim için daha uygun olur diyorum. Ve Müslüman ülkelerde yaşamanın çok fazla bana uygun olmadığını düşünüyorum. Bunları demek hakaret değil. Senin o kutsal saydığın dine herkes saygı gösteriyor. Ben de saygı gösteriyorum. Ama sen böyle yaparak bana saygı göstermiyorsun demek oluyor. Sen dini bir şekilde zulüm yapıyorsun. Mesela Diamond Tema'yı da IŞİD hedef gösterdi. Ona da zulüm yaptılar. O da gitmek zorunda kaldı. Kaçmak zorunda kaldı. Sırf doğruları söylediği gibi Spinoza gibi vaftiz edildi o da. O da gitmek zorunda kaldı. Diğerleri de herkes kaçmak zorunda kaldılar. Sokrates kaçmak zorunda kaldı. Ama kaçmadı. Aristoteles kaçmak zorunda kaldı. Atina'ya ikinci bir cinayeti işletmek istemedi. Ey Türk halkı! İkinci bir cinayeti Sokrates gibi ben mi, bana mı işleteceksiniz? Ben burada Türkiye'yi eleştiriyor muyum? Eleştiriyorum. Niye? İyiliğini istediğim için. Burada insanlar biraz daha zor yaşam koşulları yaşıyorlar. İşçiler ölüyor. Bunları söylediğim için eğer ben suçluysam suçluluğumu kabul ediyorum. Beni bol bol şikayet edin. Ben İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum dedim. Bu bir hakaret değil. Hazreti Muhammed'imize, kutsalımıza hakaret ediyorsun diyorsunuz. Nerede? Sadece İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum. Bu bir hakaret değil arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar şikayet edin. Bol bol da şikayet dilekçelerinizi gönderin. Eğer ben görüşlerimden ötürü dine hakaret etmiş sayılacaksam bu Mamak katliamını yine mi yaşatacaksınız? Kardeş kardeşi yine mi kırdıracaksınız? Turhan Dursun gibi onları da mı katledeceksiniz? Herkesi böyle katledemeyeceksiniz. Sizin dininiz size inanmayanları öldürmeyi mi emrediyor? Beni de mi öldüreceksiniz? Beni de mi öldüreceksiniz? Beni de mi öldüreceksiniz?
Biz burada, ben kendi açımdan para kazanmaya çalışıyorum. Felsefe videoları çekmeye çalışıyorum. Ya bir suçsa benim söylediğim sözler diğer YouTuber'lara göre çok daha alaşağı kalıyor. Ne küfür ediyorum, ne hakaret ediyorum. Mesela e, Müslüman biri çok fazla küfür ediyor, ona buna küfür ediyor. Bunun, onlara bir şey yok. Ama Müslümanlıkla ilgili bir şey konuşan biri küfür etmese bile yine suçlu konumuna düşüyor. Buna en iyi Diamond Tema örneğini verebiliyorum. Mesela adam gidiyor, küfür etmiyor bile, İslam hakkında konuşuyor, otomatikman suçlu oluyor. Burada Müslümanlar var, hacı hocalar var. Adamlar küfür ediyorlar, yapmak kötü şeyler yapıyorlar ve onlara hiçbir şekilde toplum mütemadiyen hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Bizim gibi iyi konuşmaya çalışan, olayları bir şekilde lanse etmeye çalışan, fikirlerini dile getiren insanlara şikayet ediyorsanız bol bol şikayet edin arkadaşlar. Benim hiçbir videomda küf, İslam hakkında küfür ve hakaret yoktur. Ha, İslam, İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum. Bu bir hakaret değil. Yani gerçekten insan beş kere on kere düşünmeye başlıyor. Bu bir hakaret değil arkadaşlar. Hani İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum bir hakaret değil. Ben burada Türkiye'yi kötülüyormuşum. Yo, iyi yanlarını da söylüyorum, kötü yanlarını da söylüyorum. Sen çünkü evinde oturuyorsun. Belki aktörsün ya da farklı bir şey. Bir şey yapmıyorsun. Burada ben para kazanmaya çalışan insanların ekmeğiyle de oynamak istiyorsun. Bol bol şikayet et. Bol bol şikayet edersin. Biz burada ne yapıyoruz? Ben ekmek kazanma derdindeyim, para kazanma derdindeyim. Ticaret yapmaya çalışıyorum. Felsefe videoları satmaya çalışıyorum. Felsefe videoları atmaya çalışıyorum. Bakunin'i incelemeye çalışıyorum. Rosso'yu incelemeye çalışıyorum. Ama sen oturuyorsun evde, yok kardeşim bu böyle, bu böyle diyorsun. O yüzden de Türkiye hiçbir zaman gelişmiyor arkadaşlar. Üçüncü dünya ülkesi olarak kalıyor. Üçüncü dünya ülkesi olarak kalmak ne demek arkadaşlar? Çok basit bir şekilde anlatayım. Yediğiniz yemeklerin üçüncü sınıf kaliteli olması demek. Dışarı çıktığınızda insanların şekil bozukluklarına sebebiyet olacak yemekler demek. Hazreti Muhammed sizi kurtarmayacak. Allah'ın sizi kurtarmayacak. Sizi iyi bir şekilde yaşam koşulları olan faal akıl, bir şekilde pozitivizm kurtaracaktır. Siz Allah'a dua ediyorsunuz, yediğiniz yemekler çok kötü, berbat. Arkadaşlar bakın, siz çok kötü besleniyorsunuz. Şekil bozukluklarından düşünme bozukluklarına kadar, insanların birbirini çok kolay katletmesine, bıçaklamasına kadar gidiyor bu. Siz diğer bir ülkelerde hiç kimse insanı dini görüşünden ya da fikirlerinden dolayı yargılamıyor. Bakın yabancı YouTuber'lara bakın, adamlar fuck kelimesini bile bir milyon kez kullanıyorlar ve devam ediyor. Ben onları bile yapmıyorum artık. İnsan bir yerden sonra şunu sormaya çalışıyor. Bol bol şikayet edin arkadaşlar. Benim burada bir hedefim var. Türkiye'nin üçüncü dünya ülkesi değil, ikinci dünya ülkesinin olmasını sağlamak. Daha fazla kaynaklara her insanın eve gittiğinde aç kalmasın diye, insanlar daha iyi yemek yesinler diye, daha kaliteli, daha sağlıklı yemek yesinler diye konuşuyorum ben. Ha, bana ne kardeşim, ben Hazreti Muhammed'inle mutluyum, dinimle mutluyum. Ha, sen mutlu olabilirsin ama burada mutlu olmayan bir kesim de var. Sen dine inanıyorsun ama ne Arapça biliyorsun ne bir şekilde Kur'an okuyorsun. Arapça biliyor musun?
Arapça biliyor musun? Yok. Enti? Menti? Yok. E, Arapça da bilmiyorsun. Efendime söyleyeyim hiçbir şey de bilmiyorsun ama ben Kur'an'ı dedelerinden öğrendim. Böyle sen yanlış öğrendiğin için sana doğrusunu öğretiyor insanlar. Ha. Ama ben doğrusunu öğrenmek istemiyorum. Hadis kitabı okumak istemiyorum. Onu yapmak istemiyorum. Bu ateistler, dinsizler bizim Allah'ımıza küfretti diyorsanız din size bunu emretmiyor arkadaşlar. Din, hadisler, efendime söyleyeyim hadisleri geçtim. Hadislerin dışında söylenecek diğer bir hususlarda e, e, efendime söyleyeyim hadislerin dışında yazılan kitaplar, hadisler diye atfedilen hadisler ya da bir sürü hadis kitabı var. Mesela e, İmam Burhan'ın hadis kitabı var. Mesela sahih hadis diye. Ya bunların aslında arkadaşlar bakıldığında din üstüne konuşulan konularda Buhari'nin hadisleri var mesela. Ya da mezhepler var. Hadisler, mezhepler. Ya bunlar arkadaşlar bakıldığında sürekli dinin, tarikatlar var mesela. Bir şekilde çıkar ilişkileriyle kullanılmasıyla alakalı, herkesin yemek yemesiyle alakalı. Siz yemek ister misiniz? Ne şekilde yemek yersiniz Türkiye'de? Tarikat kurarak yemek yersiniz, din üstünden ticaret yaparak yemek yersiniz. Hep bunları dile getiren bir insanı e, suçluyorsanız demek ki o toplum gelişemez arkadaşlar. Hani Atina'ya ben ikinci bir cinayeti işletmek istemiyorum. Ben de Türkiye'ye bir ikinci cinayeti işletmek istemiyorum. Hani <laughs> arkadaşlar gerçekten böyle şikayet etmenize de devam edebilirsiniz. Ben hiçbir şekilde küfür hakaret etmiyorum. Ha, İslam ülkelerini sevmiyorum demek bir hakaret değildir. İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum demek bir hakaret değildir. Eğer sen bunu hakaret olarak alıyorsan bu senin cahilliğindendir. Benim değil. Bu bizim dinimize küfretti, bizim dinimize hakaret etti. Arkadaşım sen önce bence kendi dinini öğren. Hani hiçbir şekilde otuyorum bir ne Kur'an okursun, Türk Kur'an'ın mealini okursun, ne başka bir şey okursun. Ama burada okuyan vardır, üstüne soru soran vardır. Yok öyle değilmiş o. Kendin çek o zaman video, yok. Ben evde oturayım, seni eleştireyim. Bol bol şikayet edin arkadaşlar. Hani insanlar burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hiç kimse yaşamak istemiyor arkadaşlar. Geldiğimiz son nokta bu. Yani Türkiye'de çoğu insan artık fırsatını bulduğu mu yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Gerçekleri görmek istemiyor musunuz? İstemeyebilirsiniz. Ama gerçekler acıdır. Gerçekler bazen bir mum gibi sönse de ateşi her zaman bir şekilde yine çıkmaya çıkar yani. Gerçekler el, elbet bir şekilde gün yüzüne çıkar. Şu an çok fazla konuşamıyorum. Aklımda çok fazla yeni uyandım. Ee, o yüzden biraz daha böyle hani böyle ne söyleyeceğimi ben de çok bilmiyorum. Yani tekste falan bakmadan konuştuğum için artık böyle tam böyle aklıma ne gelecek falan filan bilmiyorum genelde. Ama şunu söylemek istiyorum. Hani e, bir şekilde devam edecekseniz edin. Çünkü insanlar burada bir kazanç yapmaya sağlıyor. E, ben kendi işimi kurmaya çalışıyorum. Burada e, felsefe video bazen tabii ki de efendime söyleyeyim bir hınç videosu değil de bir ağlama videosu da değil, bir duygularımı anlatma videosu illaki olacaktır. Bu kanal bana ait bir kanal. E, bir şey soracağım. Bunlar böyle olamazsa böyle saçma bir şey olamaz. Yani bu bir din, düşünce ve fikir özgürlüğünü kısıtlamak demek. Eğer sen düşünce ve fikir özgürlüğünü kısıtlıyor isen üzgünüm ki e, sen önce bunu yapmamalısın gerekiyor. YouTube kullanma o zaman. Yani gerçekten ben anlamıyorum. Neyse.
Ben yine ben yine bugüne kadar söylediğim bütün videoları sansürlüye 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 sansürlüye. Hani Diamond Tema'da bir tanesinin yayınını izliyordum da adam haklı diyordu ki böyle küfür etmemek için böyle kendimi zor tutuyorum diyordu ya. Ben de aynı seviyeye geldim. Yani adam o kadar haklı ki yani bir yerden sonra hani en iyisini yaptı böyle ne güzel de yaşıyordur şimdi. Şimdi burada kalanlar artık bir yerden sonra gitmek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. E sizin gibi insanlardan biraz daha uzak, uzak, uzak olmak için arkadaşım. Ama sen şikayet edeceksen bol bol şikayet edebilirsin. Küfür ve e, hakaret etmeden bir insan düşünce ve fikirlerini dile getirebilir. İster İslam'ı seversin, ister sevmezsin ama hiç kimse her doğduğu zaman Müslüman olmak zorunda değil. Bunu öncelikle kafana sokman gerekiyor. E, ondan sonra bakıldığında sen ister Müslümanlığa inan, başka dine inan, bu senin sorunun. E ben burada kendim bir şekilde deizme biraz daha kayıyorum. Tanrı inancım deist yönde. Şu an için deizm biraz daha var. O şekilde devam ediyorum. Ama sen diyebilirsin ki ben burada küfür hakaret ediyor muyum? Yok, Hazreti Muhammed'e bak, Hazreti Muhammed diyorum. Birkaç tane D V var mesela. D V bile Muhammed diyor. Ben Hazreti Muhammed diyorum. Kur'an hakkında konuşuyorum. Kur'an hakkında konuşuyorum. Yani, yani gerçekten ben anlamıyorum. Hani gareziniz bana mı? Devam et o zaman. Garezin banaysa devam et. Çünkü senin bu yaptıkların kişisel fikir hürriyetinin zararı. Çünkü bakıldığında bir sürü insanımızı kaybettik Maraş depreminde. Hakeza İstanbul on yedi Ağustos depreminde. Niye? İnsanlar, efendime söyleyeyim, yapıdan çaldı, tuğladan çaldı, betondan çaldı. Böyle böyle ahlaksızlıklar olmasın diye konuşuyoruz biz burada. Ha benim umurumda değil diyorsan sen de bir şekilde senin iyiliğini düşün. Ben senin adına da konuşuyorum. Hani sen diyebilirsin ki ya yanlış konuş. Ben senin hakkını savunmak için de konuşuyorum arkadaşım. O iş, ölen işçilerin hakkını savunmak için de konuşuyorum. Meyve veren ağaç taşlanır. Yapacak bir şey yok. Ben en azından fikir ve düşüncelerimi söyledim. Bol bol da şikayet edin. Çünkü ben buraya beni sevmeyen insanların hakkını savunmaya da geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanal Ensari Ceylan'a ait ve Ensari Ceylan'ın acıları üstüne kurulu. Küfür ve hakaret olmadan Ensari Ceylan burada fikir ve düşüncelerini aktaracaktır. Sen de bunu kısıtlamaya hiçbir şekilde muktedir ya da hak sahibi değilsindir. Ama şikayetlerine devam edebilirsin çünkü ben de biliyorum ki hiçbir videomda küfür ve hakaret yok. Hatta isim bile vermiyorum. Dolaylama yapıyorum her yerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız, aboneleriniz devam edecektir. Biz bu yola beraber çıktık. Kendi yaşadığı ülkesini değiştirmek isteyen insanlara bir umut olmak çıktım, umut olmak için çıktım bu yola. O yüzden ben bu umudu ve insanların ümidini söndüremem. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bu hayali birlikte gerçekleştirelim.